Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ege ve bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar Minecraft çekeceğiz. E, üst kat yaptım ben, bakın böyle. Yatak var sadece, üst katta pek bir şey yok ama yapacağım, üst kata da e, bir şeyler yapacağım. Şimdi üst kata ne yapabiliriz? Hmm, üst kata bir crafting yapalım. E, fırın yapalım. Dur. Chest yapacağım ben üst kata. Chest çıkmıyor. Neden? Dur. Neyse üst kata ee, üst kat chest şeyi olsun ya. Aynen, üst kat chest odası olsun mu? Tamam, şöyle üst kata fırınları koydum. Şöyle şimdi aşağı ineceğim. Oo, tamam. Şimdi üstte ya çık. Ya gerizekalı, çıksana şuradan. Çıkamadım. Hmm, şunları şuraya koyacağım. Neyse ben e, şunları bir koyayım da. Evet arkadaşlar, eşyalar sığmadı. Benim cidden bu chest'i büyütmem lazım. E, dur. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şuradan toprakları alacağım. Tamam, bu kadar toprak yeterli. Ha yok, toprağa şey yapamıyoruz ya. Koy abicim, topraklar geri gitsin yerine. Ha, şunlardan alalım. Okey. Oyunun sesini çok fazla açmışım ya. Dur. Şuradan kısacağım. Settings. Hah, audio. Müzik de mi varmış oyunda? Yo, müzik sesi gelmiyor. Neyse ben şöyle. Okey, evet şimdi daha güzel. Ya buraya ne koyacağım? Crafting gitti. Ne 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 dur. Altta crafting yok mu? O bu arada akşam olmuş ya. Şöyle aldık şeyi. Ya şuradan ben niye çıkamıyorum? Oyunun sesini çok fazla kıstım ya. Sessiz oldu.
Ya böyle de çok açık oldu. Şey şöyle biraz daha kısmam lazım ya. Çok fazla ses geliyor. Kısıkça niye hala bu kadar fazla ses geliyor? Evet, daha iyi. Heh, ne yapacaktım? Crafting'i koyacaktım buraya. Nereye koyayım ya? Burası komple chest. Şuraya koydum. Şimdi arkadaşlar bir uyuyalım. Heh. Şimdi birazcık odun keseceğiz. Dur. Heh. Ee, şimdi odun kesmeye gideceğim. Evet, biraz daha odun keseceğim. <clears throat> Şuradaki odunları da bayağı bir odun keseceğiz bugün. Çünkü üst kata e, chest odası yapacağız. Hmm, şurayı. Aa, şey bitti ya. Gidip hemen bir şey yapmam lazım. Dur, üste, üste çıkalım. Allah Allah, hiç yok mu ya? Dur şunlardan bir tane. Heh. Tamam, şunları geri koyalım. Bunları. Arkadaşlar bir de ben bu oyunda niye hiç acıkmıyorum? Benim bu oyunda acıkmam lazım. Baksana abi, hiç acıkmıyorum. Oyuna başladığımdan beri hiç acıkmadım. Ha dur bir dakika, bir dakika. Ben şu an oyunu kolay modda mı oynuyorum? Oyun otomatik kolay kolay mod yaptı değil mi? Bir dakika, aynen. En, hem de en kolayda oynuyormuşum. O hard'a alalım ya.
Okey, şimdi hard'a aldık. Biraz daha. Şimdi acıkacağız. Şimdi büyük ihtimal acıkacağız. O yüzden hayvan ee, kesmemiz lazım. Oyun otomatik kolay yapmış oyunu ya. Evet, şimdi bu ana kadar bayağı bir ağaç kestim. Daha da keseceğim. Hmm, şuradaki şeyleri de şöyle keselim. Keşke şey olsa ya. Böyle en baştakini kestim toptan gitse, aslında öyle oluyor. Gerçek hayatta öyle değil mi? Ee, en başını keserseniz zaten diğer ağaç direkt çöküyor. Yani hiç üstte falan kazmanız gerek yok. Keşke oyunlarda da öyle olsa ya. Çünkü cidden, e, çünkü cidden çok zorlanıyorum. Ha, şu şeylerden yapılıyordu değil mi? Aynen, bizim seeds bulmamız lazım bir de. Şunları kazarak oluyor galiba. Ha? Neyse, kırk iki tane toplamışız. Şöyle üste gidelim. Crafting. Dur. Ben bir de başka bir şey daha yapacağım. Ne yapacağım? Ha, bir şey daha vardı ya. Ne vardı? Bu kitaplardan oluşuyor. Kitap nasıl bulacağız? Book. Onu biz de biliyoruz. Book tabii ki. Nasıl bulacağız? Hah, şu. Ha, şu şey gerekliymiş. Dur. Chest'te var mı? Vallahi var. Ama bunlardan kalkan da yapılıyordu değil mi? Kalkan o kadar da önemli değil bence. Neyse. Şöyle chest'lere abanacağım.
Burası yemek chest'i olsun bence. Ha bak, karnım acıkmaya başlıyor. Aynen, burası yemek chest'i olsun. Şöyle çıkaracağım hepsini. Neyse, ben en hepsini bir yapayım da. Ee, evet arkadaşlar, yaptım. <clears throat> Bir dakika. Ne oluyor ya? Lan. Sen oha, evimin kapısını kırmış. Nasıl girmiş ya? Oha, nereden girdi lan? O kadar koruma yaptık. Ben bu korumayı geliştireceğim ya. Kapı kapı yapmamız lazım hemen. Dur, nerede? Heh. Bakın arkadaşlar, burası boş yer. Ee, böyle boş şeyler var. Ee, ben şuradan burada işte bunlar falan var. Ee, burası Oğlum girmeyin lan evime. Nasıl giriyorlar anlamıyorum. Neyse. Bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.